Mi üç nokta beş litre. Sağlıklı ve lezzetli yemekler için pratik bir çözüm arayanlar için ideal olan Mi üç nokta beş litre. Sıcak hava teknolojisi sayesinde az yağ ile çıtır çıtır yemekler hazırlamanıza olanak tanır. Önemli özellikleri: üç nokta beş litre kapasite, tek seferde daha fazla yemek pişirebilirsiniz. O L E D ekran, kolay kullanım için dokunmatik panel ve döner tekerlek. Geniş sıcaklık aralığı, kırk santigrat derece ile iki yüz santigrat derece arasında ayarlanabilir sıcaklık. Çok yönlü kullanım, kızartma, buz çözme, fermente etme ve daha birçok işlemi yapabilirsiniz. Yüzden fazla akıllı tarif, farklı lezzetler denemek için geniş bir tarif yelpazesi. Çift hızlı fan, eşit pişirme için güçlü hava sirkülasyonu, kolay temizlik, çıkarılabilir ve bulaşık makinesinde yıkanabilir parçalar. Mi üç nokta beş litre ile hem sağlığınıza hem de damak zevkinize özen göstererek yemek pişirmenin keyfini çıkarabilirsiniz.